A sayısı örnek olarak x üssü a çarpı y üssü b şeklinde olan bir sayı olsun. Çarpı z üssü c de olabilir ya da sadece bir tanesi de olabilir. Tam sayı adedi üslerin birer arttırılarak çarptıktan sonra bir de bunu iki ile çarpılarak bulunur. Dolayısıyla üstleri arttırdık, iki ile çarptık, altı çıkmış. Dolayısıyla bu üçtür. üçün zaten bir çarpı üç ve üç çarpı bir olmak üzere iki tane böyle çarpanı var. Şimdi mesela buraya üç çarpı bir diyelim. Bunun olması imkansız çünkü b'nin sıfır olması gerekiyor. Demek ki a sayısı sadece bir tane asal sayı cinsinden yazılıyor. O da üçe eşitlediğimiz zaman a artı bir üç olduğunda buradaki a iki olacak. Yani bizim a sayımız x kare şeklindedir. E, tam kare olan bir ifade hangi sayının karesini alırsak yüzü hemen geçer. Baktığımız zaman e, x eşittir asal sayı olarak baktığımızda on bir verebiliriz en küçük. on birin karesi yüz yirmi bir yapacaktır. Dolayısıyla rakamları toplamı da dört yapar. Doğru cevap E seçeneğidir.